Müslümanlar, Perşembe sabahı melekler gelecek. Hazreti Muhammed sizi çağırıyor diyecek. Özlemiş sizi ey Müslümanlar. Allah'ın yarattığı bütün zamanlardaki Adem peygamberden beri yaratılmış bütün Müslümanlar Hazreti Muhammed'in cennetine gidecekler. Firdevs cennetine gireceğiz. Firdevs cenneti. Artık ondan başka bir cennet mi var ki? Firdevs cennetine gireceğiz Müslümanlar. Hazreti Muhammed Mustafa'yı senin beni benim seni gördüğüm gibi vallahi göreceğiz. Resulullah'la yüz yüze geleceğiz. Hazreti Peygamber'in misafiri olacağız. Resulullah Aleyhisselam kardeşlerim diyecek. Ey kardeşlerim hoş geldiniz. Hepsi buraya kadardı. Çektiğiniz çileler, yediğiniz dayaklar, işittiğiniz azarlar, dünyadaki çileniz, meşakkatiniz buraya kadardı. Bu iş burada bitti Müslümanlar. Hoş geldiniz diyecek. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın misafirisiniz. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona, şu hafız hocam okurken okuduğu gibi Hazreti Muhammed Mustafa Kur'an-ı Kerim'i baştan sona dinler misiniz, kabul eder misiniz? İster misiniz, arzu eder misiniz? Resulullah'tan Kur'an dinleyeceğiz. Kur'an dinleyeceğiz. Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuyacak. Allah diyecek ki cenneteden Resulullah'ın hediyeleri daha büyük, daha muhteşem. Her peygamber ayrı bir hediye vermiş. Peygamberimiz de ayrılırken herkese cennetinden, o en yüce cennetten bir hediye verecek, bir şey verecek. Cennetinizi cennet yapacak bir şey. Hazreti Muhammed'den ayrıldık gidiyoruz. Allah diyecek ki bundan daha büyük bir nimet vereyim mi size? Bundan daha büyük bir şey. Var mı ki daha büyük bir şey? Bütün peygamberleri gördük. Bundan daha büyük bir şey vereyim mi? Herkes diyecek ki Allah'ım bundan başka bir şey mi olur? Bundan daha büyüğü ne ki? Allah cuma günü bizi çağıracak. Allah diyecek ki bundan daha büyük bir nimet var. Beni göreceksiniz. Allah'ı göreceksiniz diyecek. Cuma günü Allah'ı göreceğiz. Cuma günü Allah'ın görüş günüdür. Anladınız mı Cuma niye kıymetlidir? Cuma niye değerlidir? Anladınız mı Müslümanlar? Cuma günü olduğunda sabahtan bizi melekler Allah'ın bizi çağırdığı Adin cennetine getirecekler. Adin cennetinde bütün cennet halkı toplanacak. Biz Allah'ı bir yerden geliyor zannedeceğiz.